Arkadaşlar, herkese merhaba. Bu dersimizde Days of the Week yani haftanın günlerinden bahsedeceğiz. Haftanın günlerini bir dağın üzerine yerleştirdim. Çünkü insanlar genelde pazartesi sendromu yaşarlar ve hafta sonları çok çabuk geçer. Okunuşa geçelim. Monday, Tuesday, Wednesday. Buradaki D harfi vurgulanmaz. Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Baştan alalım. Monday, pazartesi, Tuesday, salı, Wednesday, çarşamba, Thursday, perşembe, Friday, cuma, Saturday, cumartesi, Sunday, pazar. Ve günlerle ilgili birkaç tane daha kelimeye değinelim. Örneğin week, hafta demektir. Day, gün demektir. Today, bugün, tomorrow, yarın, yesterday, dün anlamında kullanılır. Bir de bir sorumuz var. What day is it today? Bugün hangi gün? Cevap verdiğimiz zaman arkadaşlar, today is Friday. Bugün cuma. Ya da today is Monday. Today is Tuesday. Today is Wednesday. Today is Thursday. Today is Friday. Today is Saturday ve today is Sunday olarak söyleyebiliriz. Hafta içi günlere biz weekdays, hafta sonuna ise weekend diyoruz. Zaten end son demektir. Week hafta olduğuna göre hafta sonu anlamı çıkmış oluyor. Haftanın günleriyle ilgili videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler, iyi günler diliyorum.